Selam çikolatalı pudinglerim, bu videoda Ruggero ve Cande ile ilgili bir haber paylaşacağım, iyi seyirler. Ruggero Pasquarelli ile yolları ayırdıktan sonra Cande Molfese'den gelen müstehcen mesaj, sana teşekkür etmeyeceğim. Ruggero Pasquarelli ile yolları ayırdıktan sonra Cande Molfese'den gelen müstehcen mesaj, sana teşekkür etmeyeceğim. Influencer, İtalyan oyuncuyla ilişkisini bitirdikten kısa bir süre sonra Instagram hesabından bir yansımayla şaşırdı. Cande Molfese, yirmi dokuz ve Ruggero Pasquarelli, yirmi yedi, sekiz yıllık ilişkiden sonra flörtlerini sona erdirdi. İki hafta önce Twitter hesabından bu haberi dedikodu dalgasından önce aktaran influencer oldu. Ruj ile bağımızı bitirmeye karar verdik. Zor bir karardı ama bugün ikimizin de ihtiyacı olan şey bu, yayınına başladı. Sonra, aşkımızla büyüyen herkese teşekkür etti ve ayrılığın mükemmel şartlarda gerçekleştiğini açıkladı. Ek olarak, hem bunun çok önemli bir ilişki olduğunu açıkladı hem de hiçbir şey doğru olmadığı için herhangi bir şey söyleyenlere saygı duymalarını istedi. O sırada çiftteki şiddet söylentileriyle ilgili olarak, Ruggero benimle veya kimseyle hiçbir zaman şiddet içeren bir tavır sergilemeyen harika bir insan, diye bitirdi. İlginizi çekebilir haberler, ünlüler, videolar. Tini Stoessel ve Cande Molfese'nin canlı olarak oynadığı komik Tutti Frutti. Videoya bakın. Cande ve Ruggero. Ancak, şimdi aktris eski sevgilisine adanmış, baharatlı bir mesaj yükleyerek bir tür katarsis yaptı. Bu acı için sana teşekkür etmeyeceğim. Bu yıkım için sana teşekkür etmeyeceğim. Ama bu ders için teşekkür ederim. Yıkımım elimde olmayabilir ama yeniden inşam öyle, diyor Instagram hikayelerinde paylaştığı plaket. Ayrıca bak MasterChef'te onu felç eden alışılmadık Belolusius korkusu, mayonezden korkuyorum çünkü. Fernando Testino sonraki Wanna Will, Mauricio Paniagua ve yeni filmlerinin en duygusal fotoğrafları. Önceki, Romina Pereiro, Patricio Gimenez'i adalete teslim edecek. Kadına yönelik şiddete güvenmeyeceğim. Paylaş tarafından yayınlandı. Fernando Testino etiketler, Cande Molfese Ruggero.